Esselamu Aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Temel Arapça derslerimiz devam ediyor. Bugünkü konumuz ise Müfret, Müsenna, Cemi, yani isimlerin tekil, ikil ve çoğul olması arkadaşlar. Konumuzu 3 ana başlık altında ele alacağız arkadaşlar ve kısaca örneklere değineceğiz. İsterseniz konumuza başlayalım arkadaşlar. Hemen şu notumuzu okursak, Arapçada isimler gösterdikleri varlıkların sayısına göre şu üç gruptan birisine girer diyoruz. Müfret, yani kelimenin tekil olması arkadaşlar. Tek varlığı gösteren isimdir. Mesela galemun gibi. Müsenna iki varlığı gösteren isimdir. Galemani gibi arkadaşlar. Ya da galemeyni gibi. Cemi ise çoğul, 3 ya da daha fazla varlığı gösteren isim. Muallimune diyebiliriz. Evet arkadaşlar, müfretten başlıyoruz. Müfret bir tek varlığı gösteren sözcük yapısına müfret adı verilir. Yani arkadaşlar varlığı tekil olacak. Varlık tekil olacak ve tek halde olacak değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Müfret yani kelimenin tekil ya da tek olması arkadaşlar. Tek. Bu üç manayı da verebiliriz. Bakıyoruz. Aynın hiçbir ek kalmıyor arkadaşlar. Ne sağa ne sola hiçbir ek kalmıyor. Müfret kelimelerimiz olduğu gibi kabul ediyoruz. Bu kelimelerimiz müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Bakıyoruz. Aynın göz, Resulün peygamber, yevmün gün gibi arkadaşlar. Hemen karşıda kelimelerimiz var. İlah, Rabbün Rab, evet. Ardun yer, Semaun gök şeklinde arkadaşlar. Böyle birçok örneğimiz var. Aynı cinsten iki varlığı gösteren sözcük yapısına denir. Evet arkadaşlar, müsenniyada ikil ya da tesniye diyebiliriz. Şimdi elimizde bir kelime var arkadaşlar. Bu kelime ne olsun? Kalemun olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim burada iki tane ek getirme durumumuz var. Birincisi galemani. Yani arkadaşlar yani eni eki. Burada ise arkadaşlar galemeyni şeklinde ya da ne diyoruz? Eyni. İki şekilde geliyorlar. Müennes bir kelimemizi ele alacağız. Şurada arkadaşlar cennetin kelimesi. Cennetin kelimesi. Şu sonda ta'yı marbuta olduğu için arkadaşlar, yani biz buna dişilik test ediyoruz değil mi? Ne oluyor arkadaşlar? Biz burada bunu çoğul yapacağımız zaman cenneteni, yani açık T yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Açık T yapıyoruz. Açık hale getiriyoruz. Burada baktığımızda cenneteni. Evet. Aynı şekilde ümmetün, ümmeteni, ayetun, ayetani, gariyetün, gariyetani şeklinde örneklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Burada güzel bir örnek daha var. Beyinetün, beyinetani. Evet arkadaşlar. Beyinetün burada delil anlamında gelmiş arkadaşlar. Üçüncü de ise cemi, çoğul arkadaşlar. Kelimenin 3 ya da daha fazla kişiyi belirtmesi. Bakıyoruz aynı cinsten olan 3 ya da daha fazla varlığı gösteren sözcük yapısına cemi denir. Yani cemi eşittir çoğul değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Kelimelerin çoğul olması. Kelimelerimizin çoğul hallerini gördüğümüzde müfret, tekil halleri kavrayabilmemiz, anlayabilmemiz lazım. Mesela şuraya bakalım. Abidune. Biz nasıl anlarız hemen baktığımızda? Abidun değil mi? Abidun. Evet. Kafirune, kafirun. Raciune, raciun gibi. Cemi müzekkeri salim, cemi müennesi salim arkadaşlar. Cemi müzekker, cemi müzekkeri salim sonuna u ne ekini alıyor değil mi arkadaşlar? Muallimin muallimune gibi. Cemi müennes salim ise arkadaşlar sonuna cemi müennes salim ise sonuna atun eki getiriliyor arkadaşlar. Mesela muallimetün.
Gibi. Vav ve nun bulunacak değil mi arkadaşlar? U ne şeklinde? Çoğulların sonuna a tün eki getirmelisin diyor. 3. Cemi teksir. Bu tür yapılara kuralsız çoğul anlamında cemi müzekkeri salim adı verilir. Evet arkadaşlar, bakalım. Abidune şeklinde gelmiş. Kafirun, kafirune, raciun, raciune, cennetün, cennetün. Evet, burada kelimemiz müennes olduğu için atün geldi değil mi arkadaşlar? Ayetün, ayetün. Yine atün geldi. Evet, bu şekilde örneklerimiz uzayıp gidiyor arkadaşlar. Kelimetün, kelimetün. Evet. Müderrisetün, müderrisatün. Evet. Arkadaşlar, en son olarak ise bizim kırık çoğul dediğimiz ya da cemi teksir diyoruz değil mi arkadaşlar? Cemi teksir. Buna da aynı şekilde cemi müzekkeri salim diyoruz. Fuulun kalıbının dışında arkadaşlar gelmiş. Fuulun kalıbının dışında gelmiş. Bakıyoruz. Yedün, eydiyetün. Evet. Melekün, melaiketün. Zevcün, ezvacun. Madrasetün, medarisun. Yani arkadaşlar normal kalıpların dışında geliyor. Herhangi bir kalıba uyma gibi bir zorunlulukları yok. Bu sebeple biz bunlara kırık çoğul diyoruz. Son olarak burada bu isimlerin yapılarını ortak bir şekilde değinelim. İlkinde arkadaşlar ismi fail kalıbında gelen ilk örneklerimizde abeda kökünden gelen ya da kefera kökünden gelen örneklerimizde ilk grup müfret olmasıydı değil mi arkadaşlar? Müfret kelimenin tekil bir olmasıydı. İkincide ise ani eki getirdiğimiz müsenna vardı. Müsenna ya da tesniye de diyebiliriz arkadaşlar buna. Evet. Üçüncüde ise u, n şeklinde ek getirdiğimiz cemi müzekkeri salim ya da cemi müennesi salim ya da cemi teksir halleri vardı arkadaşlar. Bu şekilde örneklerimiz uzayıp gidiyor. Konuyu burada bitiriyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Rabbime emanetsiniz.